Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Yapmış olduğunuz hak helalliğinizi ve hüsnü şahitliğinizi yüce katında en güzel şekilde kabul eylesin. Rabbim sizlere sabırlar, metanetler nasip eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Hepimizin başı sağ olsun. Furkan kardeşimiz bizim asil teşkilatımız, itfaiye teşkilatımızın çok değerli çalışanlarından, genç aramızda yeni bulunmuş olan çok özenli bir kardeşimiz. İtfaiye çalışanlarımızın mesleğine baktığımda belki de dünyada çok özel bir yere konumlanması gereken bir meslek. Bu mesleği tercih etmek bile büyük bir cesaret ışığıdır. Bu cesur kardeşimiz gibi binlerce yol arkadaşımız itfaiye teşkilatında insanlarımızın canını kurtarmak için canı pahasına mücadeleyi veren çok özel insanlar. Ama ne yazık ki bu mücadeleyi verirken bu güçlü karakteriyle insanların hayatını kurtarmak, yaşamını kurtarmak için mücadele verirken Furkan Sayın kardeşimizin şehit olduğu haberini aldık. Buradan öncelikle bu geçmiş dönemden bugüne hayatını kaybeden, şehit olan bütün çalışanlarımıza, özellikle itfaiye çalışanlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Furkan kardeşimizin ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Elbette çok üzgünüz. Başta çok kıymetli ailesi, burada bütün çalışma arkadaşları olan bizler, bütün ailemiz hep birlikte, hepimizin başı sağ olsun.
Bu Furkan kardeşimiz gibi, diğer şehitlerimiz gibi onların hiçbir zaman ismini unutmayacağız. Onların kendilerini nasıl fedakarca mesleklerine adadıklarını asla unutmayacağız. Dualarımız onlarla. İnşallah tabii bundan sonra böyle haberler almayız. Çok üzüntülüyüz. Yaradan'a sığınırız bu tür anlarda ve el açıp dua ederiz. Allah'ım hepimizi koru diye, bütün evlatlarımızı, bütün çalışma arkadaşlarımızı koru diye. Ama bunlar da yaşadığımız anlar olabiliyor bazen. Çok üzgünüz. Tekrar ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun. Memleketine yolcu edeceğiz birazdan. Memleketinde güzel Kastamonu'da, Taşköprü'deki bütün hemşerilerimizin de başı sağ olsun. Şehidimizin yolu açık olsun. Katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. Sağ olun.